Herkese merhaba arkadaşlar. İpucu avcısı yani Save the Girl'ün kankisi. Evet, Save the Girl'ün kankisiyle beraberiz. İpucu avcısında levellere atlamaya devam ediyoruz. 19. levelde kalmışız en son. Evet, bu hip hop tarzıyla sokak tarzını birleştirdik ve böyle bir tarz yapmıştım. Bıyıklar yalnız olmuyor. Bıyıklar işi bozuyor ya abi. Evet, başlıyoruz. Şimdi bunlar burada bla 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 diyor. Yukarıdan kartal geçiyor arkadaşlar. Bu kartalları aşmamız gerekiyor. Bir dakika. Bunu keseyim ya o zaman. Ben keseyim şunu bir. Oo, ne yapıyorsun şeyle? Merdivenle adam kapıştı ya. Merdiveni dövdü resmen. Oo, atletizme katılsaydın abi sen nasıl zıpladın o kadar oraya? Harika zıpladı valla. Oh my god. Hell kamera var diyor. Çabuk geliyor diyor. Beni gördüler diyor. Çabuk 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 ne yapmam gerekiyor diyor. Şimdi bunun arkasına girerse saçma olur da bunun üstüne nasıl çıkacak? Saçma şey seçelim ya. Çık bakalım. Oha. Çekirge gibi zıpladı valla. Yani gerçek hayatta olsa zıplayabilir misiniz acaba oraya kadar? Ben zıplayamazdım. İmkansız yani. Ha, I am feeling diyor. Okay. Yani bence şu olsun ya. Düştü. Oh, you okay diyor. Sen iyi misin diyor. Kaçtı. Harika. Level atladık arkadaşlar. Next diyoruz. 20. leveldeyiz. Süper gidiyoruz. Bakalım burada yine sevgilisine bakın, kaslı. Oo. Nasıl bir kas var onda? Oha. Arkadaşlar sevgilisinde ne biçim kas var? Bence o zaman bu. Ya beni nereden gördün? Tokat attı. Oo, tokat yedik ya. Balon fön makinesi o zaman. Aa, okey. Şimdi fotoğraf zamanı. Kuş geldi arkadaşlar. Kuş geldi. Ne işi var kuşların orada? Çekin, fotoğraf çekiyoruz. Sana mama vereceğim. Ay, sapan atsak vuracağız, öldüreceğiz ama yazık ya hayvana. Ben sapan atmazdım yani. Yani kuş bölümünde de gidip sapanla vurmazsın kuşu ya. Ayıp ama. Yazık ama ya. Evet. Oo, fotoğraf çekiyor. Şimdi çocuk geldi arkadaş. Kuş gitti, çocuk geldi ya. Kuş nerede? Çocuk nerede? Anlamadım. Fotoğraf çekelim onu da. Aha, doğru bir şey mi yaptık acaba? Oo, çocuk fotoğraf çekiyor. Anladım. Sonra ona götürecek. Harika. Harika bir iş dostum. Aha, bizi kovalıyor şimdi de. 21. leveldeyiz arkadaşlar. Next diyoruz. 21. level bizi kovalıyor. Kaç. Kaç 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 kaç. Topuk topuk topuk. Adam kaslı birader, kaç. Oh no. Bence bu. Saçmalama. Yumu.
Derp.
Ne diyeyim ki yani, yumruğu yiyeceğimiz çok belliydi. Şimdi tekrar burada kaç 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 kaç. Abi diğeri çiçek ne alaka ki, çiçek mi vereceğiz? O zaman herkese çiçek veriyorum hemen. Çiçek verdim. O neymiş ya? Telefon. Telefonu da seçiyorum. Ha, eski kız arkadaşı geldi. Peruk mu? Peruk mu? Peruk mu? Peruk mu? Fotoğraf, fotoğraf. Ne oldu abi? Ortalık karıştı. Aa, diğeriymiş ya. Perukmuş arkadaşlar. Peruğu seçtik. Bir dakika. Ne? İyi, iğrenç oldu. O birbirlerine girdiler. Ha, dayağı yedi çocuk. Ha, parayı aldık arkadaşlar. Parayı aldık. Bu neymiş ya? Şey gibi. Abi bu çok kötü. Şey, Karayip Korsanları'ndaki Jack gibi. Kaptan Jack Sparrow. Next diyoruz arkadaşlar. Level 22'deyiz be. Oo, kaslı bir adam onu kaçırmış. Çok kaslı adam ha. Ama bayağı iri böyle. Bayağı yani. Aha. Strategic box. Yani gizli bir kutu. O zaman bence buna basarız. Yani mantıklı olanı denedik, mantıksız olan çıktı resmen. Sanki onu açtığın zaman, o çarptığın zaman yine olmuyor yani. Çok saçmaymış ya. Koş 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 koş. Evet hadi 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 hadi. Strategic box. Strategic box ne ya? Box. Aç bakalım. Oo, süper ya. Ha, oradan birisi bakıyor. Beyzbol topu mu atalım? Beyzbol topu atalım arkadaşlar. Ha, köpek çıktı. Köpüş çıktı ya. Çok tatlı. Çok tatlıymış. Ne yapalım? Ayakkabı olmaz ya. Ayakkabı olur herhalde. Bir dakika, ayakkabı olur olur. Ha, gidip onu <laughs> köpek kokudan bayıldı. Arkadaşlar köpek kokudan bayıldığına göre biz de o zaman sopayı seçeceğiz. Yani demek ki sopaymış yani. Hadi bakayım. Hoş. Ha, onun kokusu, onun your boss, benim şeyin sahibimin sopası diyor. Evet, sahibinin sopasını bulmaya gitti şimdi. Level atlıyoruz. Next 23. leveldeyiz. Oo. You guard. Çok kaslı. Bunu yapalım. Aa, köpeği sevdi. Vay, köpeği sevdi. Aha, biz geçtik. Bu ne? Strategic water. Gizli bir su. Abi tahta kırık tahta gibi duruyor. Bunu seçelim ya. Geçtim. Yok artık. Şemsiye nasıl uçurdu ya? Alttan rüzgar veriyor herhalde, ondan uçtu. Aha, bulduk sopacıyı. Beyzbolcuyu bulduk arkadaşlar. Ünlü beyzbolcu. V2X Page. Beyzbolcu ne yapalım? Bunu da götürelim.
Aa, bu orada nasıl buldun onu, hemen onun altına koyduğunda çıktın ya. Çok ilginç. Aa, yani biraz saçmalık gibi geldi. Hadi bir level daha oynayalım. 25. levele kadar geliyoruz arkadaşlar. Evet, burada şu. Bunu alır. Yok artık ya. Vurdu bizi vallahi. Çok fena vurdu. Üf, fena vurdu ama ha. <laughs> Tek vuruşta indirdi arkadaşlar. Normal çünkü. Şuna basalım. O bizi görmüyormuş ya. Ben bizi görüyor zannediyorum oradan. Saçmaymış. Neyse. Zaten uyuyordu ki biz o oltayla dalabilirdik yani. Açtık kapıyı. Hadi beyzbolcu koş. Koş. Nasıl koşuş o koşuş? Nasıl bir koşuş beyzbolcu? No way man. Kaçış yok. Nereye gidiyorsunuz? Durun. Bıçak mı o mu? Çok riskli. Bıçak mı seçeyim? Bıçağı seçtim. Seçmez olsaydım. Tek yumruk yedik. No way man. Tekrardan geldik arkadaşlar. Bıçak değilmiş yani. Bıçağı seçtik ama şuymuş. Ha, o gelinceye kadar. Ha, mantıklı. Yani. Bir nebze mantıklıydı. Oha, duvar çıktı. Bu da çok abi çok saçma. Şunu seçeceğim ya. Oo, kaslı olduğu için zaten geçti onu oradan, vurdu öyle. Tak etti böyle, gömdü. Ha, polisi yakaladılar. Süper. Harika iki bölüm. Aha, Alaaddin'in sihirli lambasındaki şey kıyafet çıktı. Çok ilginç. Neyse, bunu da kullanabiliriz belki bazen. Ne, bir levelde oynayalım mı ya? Hadi oynayalım arkadaşlar bir level daha. 26. levele kadar gelmiş bulunmaktayız. It's the Haunt. Gizli bir ev diyor. Burası terk edilmiş bir ev. İnanılmaz. Bakalım. Terk edilmiş evde biz ne arıyoruz acaba? Senin ne işin var korku? Light out. Işık gitti. Fener olmaz. Bence bu. Abi feneri kullanırsın saçma çıkar. Bunu kullanırsın o saçma çıkar. Ben anlamadım ki ya. Tamam hadi koş koş, ileri koş. Koş koş koş. Yani Fener'de alakasız oldu biraz. Biraz saçma. Tamam al feneri seçtim al. Ha, çok aydınlattı her yeri. Çok sağ ol. Heh. Ne geldi? Oo, hayalet çıktı arkadaşlar. Fotoğraf şipşak.
Derp.
O neydi ya? Hayaletin hoşuna gitti fotoğraf çekmek. O bir hayalet daha 666 diyor arkadaşlar. Dikkat ettiniz mi rakamlara? Bomba mı atsak acaba? Bence bunu diyorum ya.
Bomba atsak zaten sıkıntı olacaktı. Bomba atalım o zaman. Al bomba atıyorum. Al sana bombe. Ha hırsızmış ya. Ulan ya. Evet arkadaşlar. İpucu avcısı Save the Girl'ün kankisinle 26. levele kadar gelmiş bulunmaktayız. O zaman diyorum ki bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şuradan bir yerden abone ol işareti çıkıyor. Bana destek olursanız sevinirim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir de yorum atın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.